Merhaba arkadaşlar, Piskopat Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Piskopat Gaming'de bugün sizlere bandicamda video çekerken e, kasmaması için yapmanız gerekenleri anlatacağım. İlk başta şu yan tuş yapıp kişileştire giriyoruz. Ondan sonra şuradan Windows Classic'e tıklıyoruz. Bekliyoruz. Yaptıktan sonra bize böyle bir ekran gelecek. Ekran geldikten sonra bunu böyle aşağı indirin. Böyle beş defa yenile yapın. bir, iki, üç, dört, beş. Artık e, videonuz videonuzu böyle çekebilirsiniz. Çünkü böyle çekerseniz videonuz hiç kasmayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkürler.